Sorgulamalı mı sence? Akıp gitmeli mi kendiliğinden yaşam? Tutulan ipin ucu sımsıkı elinde mi? Gevşek mi tutmalı olabildiğince? Ne zaman gergin tutmalı? Kaçmasın diye çabalanan ne? Çok mu yorulur ruhun söyle? Ben bilseydim sorar mıydım? Bilen çıkıp neden konuşmadı? Zalim misin? Hain misin? Alim misin? Sen nesin? Şirin gözüküp aldatan mısın? Sebepsiz akmasın yaşam. Sorgulamam ondandır. Manaya hapsolmasın. Güzel yaşamalı insan.